Dur video çekeceğim. Arkadaşlar biz oynuyorduk. Ondan sonra dereceli
Derecelideyiz. Son 5'e kaldık. Böyle de kurtulma taktiği bulduk. Her şeyi adamlara verip sadece dans ediyoruz.
aynen. Gel greedy.
Benim yok.
Sen de nasıl yok oğlum? Aha.
Bak adamla dans ediyorum. <laughs> Dur dur adama bir sarılayım. Kardeşim benim gel sarılayım ya.
Aa bak take the elf yapıyor. Bende de gitarlı var. Oo out ve bekle.
Evlere şenlik. Kızımız var bizim de onda.
Gel gel alana.
Oğlum adamlarla tek tek sarılıyorum. Kanka sen benimle sarılmadın ama gel.
Alana gittim. Aa gel gel alana gel.
Adamlar sıkmaz inşallah. Zaten silahımız yok.
Bir şey diyeyim mi? Eğer salarlarsa çok güzel olur ha.
Lan! Oğlum çok iyiydi ama çok trolldü ya. <laughs>
Ben bu adamı hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Ben bak ben en çok bundan kıllanmıştım. Diğeri çok iyiydi.
Evet.
Neyse oğlum gene ikinci olduk lan. <laughs> Artık kim lan ne?
İyiydi iyiydi. Ne oldu?
Artı 26 yedim.
Artı 26 yem yani doğrudur kanka.
Kanka sence iyi mi? İkinci olmuşuz.
E iyi.
<laughs> İyi iyi.
Kilin yok ki oğlum.
Oğlum kanka daha çok bekliyordum evet ama kilim falan yok.
Sen daha mı fazla bekliyordun? E tamam kilin yok oğlum. Kilin yok.
Zaten bütün toplam takımda 4 kill var.
Yani.
Oğlum altın 3 ile kapattığım dereceliği bir daha açtığımda bronz 3 ile başladım. Bir daha da kasmıyorum abi.
Ben platin 3 olacağım az kaldı. Ondan sonra elmas. Elis olur muyum bilemiyorum. Okul açıldı. Olmasaydı belki olurdu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.